Hocam bu sırdan bahsetti. Rububiyetin bir sırrı vardır dedi. Hani
İki sırdan bahsetti.
iki sırdan bahsetti. Diğer sırda başka bir sır daha var dedi.
Diğer konuya mı geçtik?
Yok, ben hala önceki konudayım.
He, tamam.
Bari Teala'da.
Tamam.
Rububiyetin bir sırrı vardır.
He.
Bu Hilmi amcanın bahsettiği hani herhalde hocam.
Rububiyet batıl olurdu dedi o sır ortaya çıksaydı dedi.
Yani perde kalksaydı hiçbir şey, yani rububiyet olmazdı.
Evet.
Fakat ikinci sırrı ben soracağım hocam. Bunu biraz izah eder misiniz diye.
Nebilik anlamsız kalırdı dedi.
Nebilikte akli düşüncenin ona dair verdiği hükümle ilgili bir sırdan bahsetti.
Evet.
Bu sefer nebilik kalmazdı dedi.
Hı hı.
Bunu nasıl anlayalım hocam?
İşte orada akılla gelen peygamberi kabul etmişken, akılla kabul etmişken peygamberin Allah hakkında getirdiği birçok bilgiden bahsetti. Mesela aklın aslında almayacağı bilgilerdir dedi.
Biz peygamberi akılla mı kabul ediyoruz hocam?
Peygamber olması itibarıyla akılla kabul ediyoruz. Yani onun getirdiği bilgileri nakli olarak kabul ediyoruz. Tamam.
Ya, bunu biz imanla
İman ettik, iman ettik, kabul ettik diyoruz ya.
kalbi değil mi hocam acaba? Ben onu soruyorum.
Ya kalbi, ya hakikatte tabii ki kalbi imanla kabul ediyoruz peygamberi getirdiğini. Peygamberin getirdiklerini de ondan sonra dedi ki bak burada akılla da onaylıyor dedi bak. Orayı okuyalım tekrar. Allah o hükümle tecelli etmiş olsaydı peygamberlerin aklın kabul etmediği hususlarda Allah'tan verdiği haberler geçersiz olurdu. Halbuki haber verenin doğru sözlülüğünü akılca ispatlanmıştır. Yani haber verenin, yani peygamberin doğru sözlülüğünü burada aklın kabul ettiğini ifade ediyor.
Eyvallah. Doğru sözlü.
Evet, doğru söz. Bu durumda peygamberin verdiği haberler ya reddedilir veya kabul edilir. Bu durumda akıllar gelen haberi kabul ederken kendisinde Allah ile yaratıkları arasında ortaklığı bildiren anlamı reddeder. Akıllar gelen haberi kabul ederken Allah ile arasındaki ortaklığı bildiren anlamı reddeder. Birinci anlamı reddettiğinde onun için peygamberliğin hükmü batıl olur.
Sadece akıl kalır hocam.
Gelen haberi. Evet. Birinci anlamı reddettiğinde onun için peygamberliğin hükmü batıl olur.
Ha.
Aynı hükümler Allah nerededir sorusunu göğe işaret ederek cevap veren cariye ve köle benzeri kimselerin nezdinde sabittir dedi.
Akli şeyleri kabul etmediğinde o zaman peygamberin hükmü batıl olur.
Evet, akli olan şeyleri kabul etmediğinde nübüvvetin hükmü de ortadan kalkmış olur dedi. İşte o sır da nübüvvetle alakalı ikinci sır.
Bu sıra evet.
Evet.
Eyvallah.
O şekil ifade etti. Evet. Nebilik anlamsız kalırdı dedi eğer o sır ortaya çıksaydı dedi.